Yavaşça evet. Ya da yasla bir yere ya. Tezgah yaslar mısın? Bir yasla. Öne gelsin. Bu da bunun aynısını yapalım. Onun da gelsin şöyle. Yap bakayım şöyle. Ver bakayım bir tane.
Sürüm olmayan bir arabaya bir daha konuşamayız. Yani şöyle düşün, biz bu televizyonu aldık da Önde bir şey mi var? Sinop Organize Sanayi Bölgesi'nde bir fabrika kurduk. 7-8 ay falan oldu üretime geçeli. Burada ne yapıyoruz? Burada biz VIP araçlar üretiyoruz ve dünyanın 29 ülkesine bu araçlarımızı gönderiyoruz. Gönderdiğimiz müşterilerimizin arasında Messi, Mendy, Navas gibi futbolcularımız var.
Yani Messi'ye şu an göndermediniz sanırım ama şu an
Tabii ki şu anda Messi'nin arabası burada dizaynı yapılıp aynı şekilde geriye göndereceğiz.
diğer gönderdiğiniz futbolcular kimdi?
Mendy, Navas, bunun gibi birçok futbolcuya da araç gönderdik. Burada A'dan Z'ye her şeyin üretimini yapıyoruz. Yaptıktan sonra da son kullanıcı müşterilerimize ulaştırıyoruz araçlarımızı. Bizim bölümlerimizde marangoz, elektrik, elektronik, deri döşeme vesaire bir sürü bölümler var. Bu bölümlerde istihdam ettiğimiz arkadaşlarımız mevcut. Hatta hala istihdama açığız. Yani çalışmak isteyen arkadaşları da bekliyoruz. Şu an 21 tane aracımız var dünyaya göndereceğimiz. 21 tane aracımız şu an elimizde mevcut. Üretimine devam ediyoruz. Bunlardan bazıları bitti. 4-5 tanesi gönderilecek. Birkaç hafta içerisinde de bunları göndermiş oluruz.
Sadece uygulama var elimizde olan. Onlarla bir ticaret ama şu an uygulama da yok ortada. E-ticaret sitesi üzerinde bir uygulamayla.
Şimdi bu çalışmaların detaylarını Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Murat